Megamag'ten herkese merhaba. Olaylı ve çarpıcı haberlerimizle karşınızdayız. Hazırsanız ilk haberimizle başlıyoruz. Bir yıldır işletmeci Ata Ayyıldız'la birlikte olan Sıla Türkoğlu cephesinden sevenlerini şaşırtacak bir hamle geldi. Zaman zaman aşk fotoğraflarıyla gündeme gelen çift evlenme kararı aldı. Birlikte sık sık seyahat eden ikili bu kez Como Gölü'nde evlenme teklifiyle gündeme geldi. Ata Ayyıldız sevgilisi Sıla Türkoğlu'na teknede sürpriz yaptı, evlilik teklifinde bulundu. Ardından kendisine evet diyen oyuncuyu yüzüğü ve çiçeğiyle paylaştı. Ne zaman evlenecekler acaba? Ne zaman düğün? Geçtiğimiz Mayıs ayında Paris'te dünya evine giren Melisa Aslı Pamuk ve futbolcu YusufYazıcı mutlu birlikteliklerini bir bebişle taçlandırmıştı. 29 Ocak'ta anne baba olmanın mutluluğunu yaşayan çift şimdilerde Milan adını verdikleri oğullarıyla keyif yapıyor. Monaco'daki tatillerinden fotoğraflar paylaşan Melisa Aslı Pamuk fotoğrafına mutluluk parçaları notunu düştü. Peki sizce Milan kime benziyor? Yorumlarda belirtin. Akasya Durağı dizisiyle şöhreti yakalayan oyuncu Sitare Akbaş, kendisi gibi oyuncu olan Cengiz Orhonlu ile nişanlanmasının ardından dün de dünya evine girdi. Nikah sonrası muhabirlerle sohbet eden çiftten Sitare Akbaş, eşi Cengiz Orhonlu ile 14 yıllık arkadaş olduklarından bahsederken hayat bize böyle bir sürpriz yaptı. Bir ay önce evlenmeye karar verdik açıklamasını yaptı. Sitare Akbaş'ın böyle güzel değişik bir hikaye hediye etti hayat bize. Çok mutluyuz açıklaması çoğu sosyal medya kullanıcısı tarafından bebek mi geliyor şeklinde yorumlandı. Yani buradaki sürpriz bebek mi yoksa gerçekten hayat şaşırtır hep zaten mi yani onu bilemiyorum. Sahne performanslarıyla her zaman dikkat çeken Hadise bu kez hiç görmediğimiz bir halde karşımıza çıktı. Hadise akustik yeni şarkısı Fırtınam'ın klip çekimlerinin kamera arkası görüntülerini paylaştı. Klip çekimlerinde yorgunluktan olsa gerek gözyaşlarına hakim olamayan şarkıcı "Robot değiliz, insanlar bizi robot zannediyor" sözleriyle yorgunluğunu dile getirdi. Ama bir Hadise yorgunum deyip kenara çekilir mi? Asla. Sonra I'm okay diyerek kendini toparladı. Bu şey gibi. Yes bitch. Dilan Çıtak, Muğla'nın Bodrum ilçesinde dur ihtarına uymayıp aracını polisin üzerine sürünce gözaltına alınmıştı. Magazin dünyasında bir anda gündeme düşen bu olay sonrası Dilan Çıtak bu kez de fotoğraflarıyla gündeme geldi. Son 2 yılda 3 kez karakolluk olan Dilan Çıtak, Bodrum'da tatil yaparken objektiflere yansıdı. Peş peşe fotoğrafları paylaşılan Çıtak, kendisinin daha kilolu halini Photoshop'ta yaparak "Öyle yetmez ya, gerçek fotoğraflarımı paylaşmamanız beni üzer" dedi. Mega Mag'ten bugünlük bu kadar. Magazin haberlerimizi yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir diğer Mega Mag videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.